Başbakanı olarak zaten başka bir e, pozisyon takınmanız mümkün değil. Ben sizin pozisyonunuzu zaten anlıyorum. Avrupa Birliği'nin bakış açısına geldiğimiz zaman, ki ben de Avrupa kurumlarını temsil ediyorum, adanın bütünü şu anda Avrupa Birliği'ne girmiş durumda. Lütfen bu durumu kabul edin. Ve elbette ki de kuzey kısmının, adanın kuzey kısmının halkı da ki normalde Avrupa Birliği'nin hak ve özgürlüklerinden e, faydalanıyor olmalı ama şu anda faydalanamıyor. İşte çözmemiz gereken sorun bu. Adadaki mevcut bölünmüşlük durumu buna neden oluyor. Ben şu konuda hemfikirim sizle. Annan planı kabul edilmiş olsaydı durum böyle olmazdı. Ve sizin yapmış olduğunuz değerlendirme de o yöndeydi. Sayın Anastasiadis, Kıbrıs Rum Yönetimi e, Cumhurbaşkanı esasında o dönemde Annan planına e, evet diyen siyasi fraksiyonu temsil ediyordu. Ya çok az sayıda siyasetçi vardı Güney Kıbrıs'ta o dönemde Annan planını savunan. Sayın Anastasiadis de onlardan bir tanesiydi. Ben bunu söylüyorum çünkü belki burada bir diyalog fırsatı hepimiz için, siz ve Avrupa Birliği için açıktır.
Thank you. We, we will have to conclude very soon. We can take two more questions.
İki soru daha alabileceğim, zamanımız çok az.
One, uh, the gentleman at the back, row, and then and then we unfortunately have to call it a day.
İkinci sıradaki beyefendi önce.
Thank you.
Orhan Coşkun, Reuters Haber Ajansı. Suriye ve Cenevre iki e, ile ilgili sorular sormak istiyorum.
Thank you very much. I'm speaking for the Reuters agency.
Yarın yapılacak Cenevre iki toplantısının temel hedefi tam yetkili bir geçiş hükümeti kurul, kurulması, yönetimi kurulması.
A question on Syria and Geneva two.
Bu konuda bu hedefe ulaşılabileceğine inanıyor musunuz?
Was the idea of the Geneva two conference to create a provisional government in Syria?
Cenevre iki için İran'a bir teklif yapıldı fakat arkasından bu teklif geri çekilmişti.
If so, do you think that is a possibility?
Türkiye açısından İran'a bir teklif yani korunmalıydı ve İran bu toplantıya katılmalı mıydı?
Iran was also invited.
Son olarak da şu anda Suriye'deki problemin temel olarak çözülmesindeki görülen tek e, çözüm yolu Cenevre iki idi.
But from Turkey's point of view, do you think Iran should be participating in the conference?
Eğer Cenevre ikide bir başarısızlık olması halinde Türkiye'nin ya da uluslararası toplumun gündeminde olan bir B planı var mı acaba?
And then finally, Geneva two was the last glimmer of hope, really. And if Geneva two doesn't result in anything, do you have a plan B?
Çok teşekkür ederim.
Does Turkey have a plan B?
Başarısız olursa bir B planınız var mı?
De Cenevre ikide biz hep
Türkiye'nin bir B planı var mı?
Have tried to be optimistic and to have hope.
destekledik. Şu anda ikiye de o şekilde gidiyoruz.
And uh, we gave our support to Geneva one, and uh, we are adopting the same approach to Geneva two.
Yani oradan başarılı olmak, oradan bir netice almanın gayreti içerisindeyiz. Hele hele şimdi bu fotoğrafların yayınlanmasından sonra inanıyorum ki Cenevre iki olayı çok daha farklı tutacaktır.
We are trying to get a result from Geneva two, particularly after the publication of the photographs I talked about.
Çok daha farklı ele alacaktır.
I think that Geneva two is going to be different.
Yani burada Rusya'nın, İran'ın veya Çin'in bu olayları artık göz ardı etmesi mümkün değildir diye düşünüyorum.
I think uh, there's going to be a different dimension to it. Russia, Iran, and China can no longer refuse to see what is going on.
Onun için bu akşam Dışişleri Bakanım buradan Cenevre ikiye gidecekler ve yarın bu toplantıya katılacaklar.
Yesterday, my this, this evening, my Foreign Affairs Minister will be leaving Brussels to go to the Geneva two conference, and I hope that the, it will produce a constructive result.
Temenni ederim ki yapıcı, olumlu oradan netice çıkar. İran meselesine gelince İran'ın katılmamasıyla ilgili karar tabii kendi kararıdır.
You talked about Iran and the non-participation of Iran.
Fakat Birleşmiş Milletler biliyorsunuz önce Genel Sekreter davetini yapmıştı.
As you know, the Secretary General initially sent out an invitation, but uh, following these events, the invitation was withdrawn.
Ama bu olaylardan sonra da bu daveti onlar da geri çekmiş oldular. Ve şu andaki tablo bu. Nedeni niçin üzerinde durmam zaten gereksizdir. Fakat biz de bu ay sonu İran'a yapacağımız ziyarette tabii orada bütün bu son gelişmeleri Cenevre ikiyi daha yakından değerlendirme fırsatını bulacağız.
I don't think uh, that there is any point dwelling on the reasons for that. We are going to be making a, a visit to Iran where I will be talking in detail about the results of Geneva two.
Teşekkür ederim.
Monsieur Verdon, s'il vous plaît.
Oui, Pascal Verdeau.
Talking in detail about the results of Geneva two.
Cenevre iki konferansının sonuçları ile ilgili e, konuşuruz sonucunda.
Monsieur Verdon,
Oui, Pascal Verdeau, France Télévisions. Deux questions rapides à Monsieur Erdogan.
Fransa televizyonu.
La première, je voudrais revenir à ce que vous disiez sur le, la réforme du Haut Conseil de la magistrature.
Sayın Başbakan Erdoğan'a iki kısa sorum olacak. Öncelikle H S Y K e, kanun taslağıyla ilgili soru sormak istiyorum.
Vous soulignez qu'il n'existe pas de normes communes en Europe. C'est vrai, mais nulle part en Europe, on ne change les règles du jeu en cours de partie.
Dediniz ki Avrupa'da ortak bir standart yok. Ama e, şunu hatırlatmak istiyorum.
Euh, pour vous, Monsieur le Premier ministre, qui est un supporter de grande équipe de football, vous comprenez bien que c'est difficile de changer la règle du jeu au moment de la deuxième mi-temps.
Oyun oynanırken oyunun kurallarını değiştiren bir Avrupa Birliği ülkesi de yok. Tabii ki oyunun e, kuralları oyunun ikinci devresinde değiştirilemez diye düşünüyoruz.
Deuxième question, dans quelques, dans quelques jours, vous allez recevoir François Hollande. Euh, est-ce que vous avez l'impression que l'attitude de la France a changé vis-à-vis de votre pays sur la voie de l'intégration européenne?
İkinci sorum ise Cumhurbaşkanı Hollande'la görüşeceksiniz. Bu noktada Türkiye'nin A B'ye katılımı ve entegrasyonuyla alakalı Fransa'nın görüşünü, tutumunu değiştireceğini düşünüyor musunuz?
Euh, François Hollande, lui aussi, va vous, va vous demander des, des contreparties par rapport à, à son ouverture actuelle sur un chapitre très précis de la, de la négociation.
Sayın Hollande da e, müzakere fasıllarının açılması karşılığında sizden bir şey ister mi?
Merci.
Böyle bir cevap vereceğim. Oyun içinde geçerlidir.
Change the rules midway through the game.
Diyelim ki futbol maçı doksan artı uzatmalardır.
Well, that is uh, true of a game where we know the beginning and the end. A football match is ninety minutes long, plus possible extra time.
Dolayısıyla doksan artı uzatmaların içerisinde kural değişmez. Ama yeni sezona başlarken bu kuralları yeniden düzenleyebilirsiniz.
And it's true there, you can't change the rules mid, uh, halfway through the game. But when you, if you're starting out a new season, you can make some change to the rules.
Şimdi burada Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili olarak bunun başı ve sonu belli değildir.
As regards the High Council of Judges and Prosecutors, we don't uh, know what the beginning is nor what the end will be.
Anayasal değişikliği yaparken bu soruyu bize niye o zamanlar sormadınız merak ediyorum. Anayasal değişiklikleri de bu iktidar yaptı.
You,
Ve bu anayasal değişiklikleri yaparken Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu olsun, Yargıtay, Danıştay, diğerlerinin hepsine belli yetkiler getiren yine bu iktidar oldu.
when we made the changes to the Constitution, uh, it was this government that uh, brought those about, the Council of State, the appeals, the Council of uh, Judges and uh, Prosecutors.
Merak ettim. O zaman bu sorular bize tekrar sorulabilirdi. Ama onlar o zaman sorulmadı. Ve şu anda Avrupa Birliği üyesi ülkelerin hepsinde de yeri geliyor bu tür düzenlemeler yapılabiliyor.
So all of that was done. Uh, you, you could ask the questions about that, but you're not asking questions about that. Today, if you look at the E U member states, there are many, you see that uh, Similar measures can be adopted
Çünkü özellikle yasama organı olan genel kurulların, meclisin bu tür değişiklikleri yapması en doğal, en tabii hakkıdır.
because the legislative power, the parliament, has the right to make these kinds of changes.
Ve bunları gelişmelere göre ülkede yapabilirler. Belli yerlerde yanlışları düzelme düşüncesiyle bunları yaparlar ve
And it uh, can be done uh, with a view that uh, mistakes have been made previously.
şunu unutmayacağız. Bu reformları yapmak her iktidarın, her parlamentonun görevidir.
But one point that we shouldn't forget, these reforms are important for every government and for every parliament.
Yapmamak diye bir şey değildir ve demokrasi zaten bu reform süreci içerisinde güncellemeleri yapa yapa güç kazanır.
It is out of the question for us not to continue right to the very end.
Ve bunlar hayatın akışı içerisinde bu güncellemelerle beraber bu reformlar yapılır.
Democracy can only be brought about if you have this uh, process of updating and pursuing the process.
Ve yapılan da budur. Sayın Hollande'ın gelişini önemsiyoruz.
And that is what we are doing with this reform.
Çünkü en son ne zaman Cumhurbaşkanı geldi?
Mister Hollande's visit is important for us. I think the last time a French president came to Turkey was twenty-two years ago.
Yani yirmi iki yıl önce bize Fransa'dan bir cumhurbaşkanı geldi. yirmi iki yıl sonra ilk defa Hollande geliyor. Ama bu arada Sarkozy'nin yirmi dört saati bulmayan bir ziyareti olmuştu.
So twenty-two years later, for the first time, Mister Hollande is visiting Turkey.
Çok kısa bir ziyaretti o. Onu zaten bir resmi ziyaret filan da değildi.
I think uh, there was a visit by Mister Sarkozy, but it was less than twenty-four hours.
Ve o da G yirmi ile ilgili Fransa'nın dönem başkanlığı sebebiyle bir ziyaret oldu.
It wasn't an official visit, and that was in relation to the G twenty.
Gelişiyle gidişini biz de doğrusu anlayamadık.
France was uh, president of the G twenty.
Ama şimdi Sayın Hollande'ın gelişi hakikaten bir Cumhurbaşkanı ciddiyeti içerisinde oluyor.
Uh, we didn't really understand why he came to uh, Turkey, nor why he left again, I have to admit.
İnanıyorum ki birçok olumlu kararları burada alacağız.
But uh, now the visit of uh, Mister Hollande is a proper state uh, visit, and I hope that we will be able to take
Çok teşekkür ediyorum. Okay.
Thank you very much.
important decisions. Thank you.